Benim. Sesin soluğun çıkmadı. Ne oldu? Bir şey bulabildin mi?
Araştırıyorum Kerim Bey. Bundan bir şey çıkmaz. Biri pis bir oyun oynuyor bence. Nadir öldü. Ondan haberi olan biri para koparmaya çalışıyor olabilir.
Peki kim bu? Kim?
Bir ipucu bulunca haber ederim.
Bak sakın, sakın bu işin peşini bırakma. Yoksa başına gelecekleri biliyorsun.
Alo. Evet buyurun. Bir saniye efendim. İnci Hanım. Sizi arıyorlar.
Kimmiş? Alo? Alo? Alo, kimsiniz? Neden susuyorsunuz? Konuşsanıza. Alo, size kimsiniz dedim.
İnci?
Nadir. Olamaz. Nadir.
Anne. Ben bir iki gün şehir dışında olacağım, merak etme. Anne. Ne oluyor anne? Neyin var?
Macit, biraz konuşalım mı?
Ne oluyor anne?
Gel.
Macit, seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Ne oluyor anne? Nereden çıktı şimdi bu?
Ne olursa olsun sakın bunu aklından çıkarma. Olur mu canım? Macit, ben, ben bakarım. Alo? Ayfer, sen misin? Aa, olur tabii. Geliriz. Tamam canım. Kerim'e de söylerim. Tamam. Olur. Görüşürüz. İyi günler.
Evet, Macit Bey Eskişehir'de beyefendi.
Tamam. Evet. Uzaktan izlemeye devam edin, olur mu?
Emredersiniz beyefendi.
Diğer konu?
Hallediliyor beyefendi.
Tamam.
Alo.
Kerim Bey.
Söyle. Ne var? Bir şey buldun mu?
Galiba sana bu resmi olan adamın izine ulaştım. Birini buldum.
Nerede?
Karaköy'deki depoda. Aradığın cevaplar bence onda.
Kerim Bey.
Evet.
Sizinle bir türlü tanışma şansımız olmadı. Bora ben. Yeni ortağınız.
Memnun oldum Bora Bey. Bu ortaklık umarım hepimiz için hayırlı olur.
Ben de öyle. E sizin aceleniz vardı galiba. Ben size mani olmayayım.
Rica ederim. Halletmem gereken önemli bir konu vardı. Daha sonra oturur, uzun uzun konuşup tanışırız.
Seve seve. Tamamdır. İstediğiniz gibi. Şimdi yola çıktı.